Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Buyurun bayım ayranlarınızı alın.
Allah razı olsun.
Önce siz alın.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Gelmiş Sağ olun siz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Burada her şey doğal arkadaşlar.
Tamam mı? Biz bakalım. Şu elini poşete koy da.
Gel ho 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 gel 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 gel. Al. Gel.
Gel bak, gel bak. Gel. Kaçma kaçma, gel gel. Sever bunları ben. Gel lan, gitme lan.
Gel.
Maşallah.
Selamünaleyküm. Şeyden Paris diye ermiş mi? Onu oradan kendileri ödeyecek Hasan.
Her şey için teşekkür ederim teyzem.
Sağ olasınız. Sizin de ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür
Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.